Teknoloji ve yaratıcılık bir araya geldi. Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce düzenlenen Code Week iki bin yirmi beş şenliği yirmi beş ilçeden gelen öğrencileri buluşturdu. Genç mucitler geleceğe yön veren projelerini sergiledi. O projelere yakından bakacağız şimdi. Görüntülerle sizi baş başa bırakalım. Kısa bir araya gidelim. Sonra tekrar buradayız.
Kodlar birleşti, renkler canlandı, hayal gücü gerçeğe dönüştü. Ankara Code Week iki bin yirmi beş sergi ve şenliği yirmi beş ilçeden öğrencilerin katılımıyla gerçekleşti. Etkinlik Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koordinasyonunda düzenlendi. Anaokulundan üniversiteye kadar farklı yaş gruplarının katıldığı şenlikte kodlama ve dijital okuryazarlık projeleri sergilendi.
Bilim ve teknoloji çağında yaşıyoruz. Kodlama artık geleceğin değil, bugünün dilidir. Dijital dünyanın kapılarını açan bu dil, gençlerimizin hayal gücünü gerçeğe dönüştürmenin en güçlü aracıdır.
Etkinlikte öğrenciler hem öğrendi hem de eğlendi. Küçük mucitler robotlarını, projelerini ziyaretçilere tanıttı.
Teknofest'te yarı finale kaldık. Aynı zamanda burada e, TÜBİTAK Türkiye üçüncüsü olan projelerimiz var. E, Dünya üçüncüsü olan projelerimiz var. Aynı zamanda e, TÜBİTAK yarı finaline kalan projelerimiz var. Birçok proje var burada açıkçası.
Bu yıl etkinliklerde eğitimin yüzyılı teması öne çıktı. Renkli standlarda yapay zekadan üç D tasarımına, robotik projelerden oyun programlamaya kadar on sekiz farklı alandan örnekler sergilendi. Program öğrencilerin hazırladığı gösterilerle sona erdi.